Benimle yarışmaya var mısınız?
Ama ben küçüküm.
E herkes kendi kategorisinde.
Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı.
Ey nefislerine karşı günah işleyip aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah şirk koşan ve inkar edenler dışında dilediği kimseler için bütün günahları bağışlar. Şüphesiz O çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir.
Siz farkında bile değilken ansızın size azap gelip çatmadan önce Rabbinizden size indirilenin en güzeline, Kur'an'a uyun.